Merhaba. Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? Kaç yaşındasın? Söyle bakayım bana. 3 yaşındasın. Okey. Pantolonun, ceketin, şapkan, tarzın efsane. Gerçekten efsane. Çok tarz bir adamsın sen ya. Bakalım mı kulaklarına?
Hı hı.
Tamam. Aslan parçası. Işıklı kamerayla bakacağım. Hiç korkma. Bunu alalım şimdi, kafanı güzelce yasla. Saçlar da harika zaten. Bak şimdi burada bir kamera var. Ucuna dokunuyorum sana. Gördün mü? Işık var. Ve orada televizyondan kendini görebilirsin. Bak görüyor musun? Gördün mü? Şimdi kulağın içine bakıyorum. Hiç korkma, tamam mı oğlum? Kulağı da gayet gözüküyor bende. Bir şey yok kulağındaki falan.
Öyle dediler. Diğer
Zar da sağlam. İltihap da yok. Çevir bakayım aslanım benim. Bu kulağına bakayım. Nasıl? Bu da gözüküyor. Süper. Çıkar dilini dışarı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi dilini burnuna değdir bakayım. Çıkar dilini burnuna değdir. Çıkar dilini. Burnuna değdir bakayım.
Yapamazsın.
Ayda. Dilin minicikmiş senin. Şimdi de burnuna bakayım. Aa, benim oğlumun burnu küçücükmüş. Aa, benim oğlumun burnu içi ne biçim olmuş böyle ya. Yara olmuş. Burun içinde sümükler var. Gerçekten böyle. Bakın şu arkada gözüken şey çok küçük bir geniz eti. Ama bu adamın geniz eti ameliyatlık değil. Geniz eti çocuklarda film çekerek değerlendirilmez. Benim kendi 25 yıllık mesleki tecrübem. Hastayken biz o filmi çekersek geniz eti büyük çıkar. Alerjik bir durumda geniz eti büyük çıkar. Ama normal rutin muayenede endoskopik kamerayla cillop gibi gözüküyor. Zaten adam inanılmaz derecede akıllı ve güzel muayene olduğu için teşekkür ediyorum ona. Ve cillop gibi de gözüküyor. Bu adamın biraz alerjik bir burun yapısı var. Bu yaşta geniz eti zaten çok büyük değil. Zaten yıllar içerisinde küçülecektir. Bu adamın kulak burun boğazla ilgili çok ciddi bir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Yani yırttın. Öyle ameliyatlık bir durumun yok. Ama şu yanaklarının bir tanesini ısırıp alabilirim. <laughs>